Selam. Bugün beIN Connect'in yeni dizisi olan Erkek Severse'yi konuşuyoruz. Genç ve dinamik kadrosuyla günümüz kitlesinin dikkatini çeken bu dizi hakkında konuşacak çok şey var. Şimdi videoya geçelim. Siz de bu sırada beğenip abone olmayı unutmayın. Videoyu izleyenlerin %97'si kanala abone değil ve bu çok yüksek bir oran. Videoların devamı için desteklerinizi bekliyoruz. Gelin önce dizinin kadrosuna bakalım çünkü az önce genç ve dinamik oyuncu kadrosu derken ciddiydik. Son dönemin başarılı genç oyuncuları arasında gösterilen Alperen Duymaz ve Büşra Develi başrolde. Onlara eşlik eden diğer başarılı oyuncular ise Yasemin Allen ve Görkem Sevindik. Ömür Atay'ın yönettiği dizinin senaristliğini de Aslı Zengin yapıyor. Dram ve romantik komedi türünde ele alınan dizinin henüz 4 bölümü yayınlandı. Biz de genel düşüncelerimize yer verirken karakterleri de tanıtmayı düşünüyoruz. Bazı noktalarda sert çıkışlara hazır olsanız iyi olur. Güzel monologlarıyla başlayan dizide Zeynep adlı karakterimiz ikiz çocuk annesi, yaklaşık 2 yıl önce boşanmış çalışan bir kadın. Bir de köpekleri var. Onu aldattığı için boşandığı kocasıyla da çocuklar yüzünden iyi geçinmek zorunda. Düşünün, dizi en başında büyük bir koşuşturma ve sıkışıklıkla başlıyor. Ev geçindirme, çocukların ihtiyaçlarını karşılama, ebeveyn olma, çalışan olma artık ne derseniz tek kişiye yüklenen sorumlulukların ağırlığı ile devam ediyor. İşten kovulmasının ardından bize verilen iş görüşmeleri ise görüp görebileceğiniz en gerçekçi yansıtılan kesitlerden biriydi. Suratınıza bakılmayan iş görüşmeleri, çocuk sahibi olmama şartı, yaş sınırı, dil sınırı gibi birçoğu aşırı saçma bahaneleri neredeyse her görüşmede duyuyoruz. Burada da karşımıza çok sert bir şekilde çıktılar. Dizinin temelinde Zeynep'in her şeye yetişmeye çalışırken tek başına neler yapabileceğini kanıtlamak yatıyor. Güçlü kadın, kimseye ihtiyacı yok, çocuklarıyla her şeyi yapabilir ama içten içe mutsuz, kırgın ve yalnız. Esas olanımız ise Kenan Acarsoy. Kendisi başarılı bir iş adamı ve dizinin tamamında her anlamda mükemmel olarak gösterilen bir karakter. Şimdi övüyoruz ama birazdan gömeceğiz, sabredin. Yelda da onunla işbirliği yapan ünlü bir modacı. Aralarında da bir şeyler var ama kalıcı değil gibi görünüyor. Şimdi gelelim dizinin olay örgüsüne ve işleyiş şekillerine. Bu dizinin bölümleri hemen hemen 45-50 dakika. Ancak hiçbir şekilde televizyon dizisi kafasından çıkamamış. Bazı noktalar oldukça güzel işlenirken dizinin temelini sadece klişeler oluşturuyor. Gerçekten ilk bölümü, sadece ilk bölümü izleseniz bu kadar da olmaz dersiniz. Hani her aşk filminde olan aynı taksiyi durduran iki kişinin yolları sonradan yeniden kesişir de saf saf birbirlerine "aa sen" diye bakarlar ya. Bu ondan da fazlasıydı. Şimdi size bu tesadüf ve şanssızlık silsilesini bir bir anlatacağız, ardından da yorumlamaya devam edeceğiz. Zeynep'in evinin önünden arabasını çekiyorlar. Şanssızlık bir. Çocuğunun gösterisine yetişmesi lazım ama önce yeni bir gitar alması gerekiyor. Tam bu sırada sanki onu hazır bekleyen taksi köşeye dönüp Zeynep taksi demesini bitirmeden adam duruyor. Kenan da ne tesadüftür ki yeğenine doğum günü hediyesi olarak gitar almak istiyor.
Zeynep mekanın önünde park için kiminle kavga ediyor tahmin edin. Kenan'ın şoförüyle. İçeride Zeynep'in alacağı gitarı kim alıyor peki? Kenan. Ne hikmetse aynı gitardan da başka yok. Bunu çözüyorlar. Ödemeye geçince kimin kartı bloke oluyor? Zeynep'in. Şanssızlık 2. Kim ödüyor? Tabii ki Kenan. Neyse bunu da geçelim. Tam taksiye ilerlerken doğum yapmak üzere olan bir çift Zeynep'in taksisine biniyor. Şanssızlık 3. Yolda taksi bulamıyor ve tam bu sırada yakışıklı, başarılı, yardımsever iş adamımız onu arabasıyla görüp alıyor. Sonra yolda kaza olduğunu öğreniyorlar. Şanssızlık 4. En son ne mi oluyor? Zeynep turnayı gözünden vuruyor ve gösteri alanına helikopterle gidiyorlar. Gerçekten bunların hepsi peş peşe yaşanabilecek şeyler mi yoksa biz mi çok abartıyoruz? Gösteridekiler de sanki her gün önlerinde helikopter iniyormuş gibi bir gram tepki vermiyorlar. Bir de şoförümüz Zeynep'in eltisi çıkmasın mı? Tamam, bu şakaydı. Zeynep hala iş ararken gitgide çıkmaza girdiği sırada da Yelda'nın yeni bir yönetici asistanına ihtiyacı olunca onunla çalışmaya başlıyor. Neyse şimdi düşüncelerimize devam edelim. Aralara sıkıştırılan çocuk sahibi olma üzerine mesajlar güzeldi. Zeynep'in eski kocası bir kaşık suda boğulacak tipte bir karakter. Kenan'ın falan aile bağları da çok fazla ama her an birine saldıracakmış gibi bir havada olmasını anlamadık. Her dakika içli içli bakmalar, sürekli duygusal, her an yardıma hazır hali çok fazlaydı. Zeynep'ten etkilenmesini gerektirecek de hiçbir şey yoktu. Yani bu kadar tesadüf yerine gerçekten de elle tutulur bir şey verselerdi boşa gitmezdi. Dizi genele baktığımızda televizyonda bir sürü örneği verilebilecek türde bir dizi. Geçim sıkıntısı yaşayan bir annenin hafta sonu için çocuklarıyla Kenan gibi bir iş adamının gidebildiği lüks otele gidebiliyor olması da aşırı mantıksızdı. 10 dakika önce fatura hesabı yapan kadın çocuklara babalarının evleneceğini söyleyebilmek için Abant'a tatile gidiyor. Kenan da yine ne tesadüftür ki orada. Ayrıca otelde başka hiç kimse yokmuş gibi sadece bu ikisi karşılaşıp duruyorlar. Bir yerden sonra bütün bunlar o kadar zorlama geldi ki. Çocuğun otelde kaybolması apayrı bir saçmalıktı. Jandarmanın, güvenliklerin iki kere her yere baktık hiçbir yerde yok dediği çocuğun odasında olması, telefonu kazan dairesine düşürmesi gibi şeyler çok saçmaydı ve buradaki oyunculuklar da aşırı ifadesizdi. Süper kahraman zengin bir iş adamı tanıdığınız varsa eğer Alfred'ini arayıp jandarma yerine ondan telefon sinyalini takip etmesini isteyebilir ve hatta hemen bulabilir de. Herkes çevrede ararken bu ikisinin ATV ile dağın tepenin üstünde çocuk aramasını ve dönüşte araçlarının bozulduğunu da eklemiş miydik? Eklemişiz. Dizinin izlenmesinde hiçbir sorun yok. Akıcı, çekimler güzel, oyunculuklar güzel, yüksek sosyetenin iki yüzlülüğünü falan gayet güzel vermişler. Dünya hassas kalpler için cehennemdir düşüncesini de gayet güzel yansıtıyor. Ama tamamen klişelerden ibaret. Bir örnek verelim. Binbir Gece diye Bergüzar Korel ve Halit Ergenç'in yer aldığı bir dizi vardı. Orada Halit'in holdinginde çalışan hiçbir kadının çocuğu olmaması gerekiyordu ve Bergüzar oradaki adıyla Şehrazat bunu gizleyerek işe girmişti. Zeynep de aynı şekilde işe başladı ama çocuğu olduğunu söylemedi. Yani dizinin detayları konusunda örnek verebileceğimiz bir sürü başka dizi var. Ayrıca dizi ikinci sezon onayını da erkenden almayı başarmış. Demek ki herkes çok umutlu. Siz ne düşünüyorsunuz? Dizi televizyon kafasından çok fazla çıkamamış gibi görünüyor.
Ancak ilerleyen süreçte bu tesadüf ve kötü şans silsilesine, hatta klişe trafiğine biraz ara verirlerse çok daha iyi olabilir. Yorumlarınızı aşağıda bekliyoruz. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla bilgi almak için bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz.